Arkadaşlar merhaba. İki kişi bugün Uludağ'ın zirvesine çıktık. Böyle. Şu an gözüküyor mu? Yani bayağı yüksekteyiz arkadaşlar. Rakım olarak bayağı yüksekteyiz. İki kişi çekti maşallah. Zaten bu varsa zirvedir. Rakımını bilmiyorum. Az sonra ölçerim. Ama Uludağ'ın zirvesindeyiz arkadaşlar şu anda. <clears throat> Bayağı bir çekti bizi. Maşallah. Şöyle. Alabildiğine orman arkadaşlar. Burada oksijen çok güzel. Herkese tavsiye ederim buraya çıkmayı.